Şimdi Mehmet abimizin yanındayız. Aspava Market.
Evet.
Mehmet abicim, bu sistemi ne zaman aldınız?
Valla bir sene yakın oldu.
Nasıl, memnun musunuz?
Ya memnun demek biraz ayıp olur. Süper memnunum. <laughs> Allah razı olsun.
Sizden de.
Ya 20 senedir bu işleri yapıyorum. İnan ki Allah'a, inan ki Allah'a hem barkod sistemleri hem kamera hem efendime söyleyeyim başka alanlarda bu arkadaşlar gibi seri ve iyi niyetli bir insan daha görmedim. Bir çalışma daha görmedim.
Size herhangi bir masraf bir şey çıkartıldı mı bugüne kadar?
Hayır, şimdiye kadar hiçbir şey.
Ne konuşulduysa o.
Aynen öyle vallahi.
Evet, yani yıllık ücret, aylık ücret gibi bir şey, servis masraf veya Peki abiciğim, teşekkür ederim.
Hiçbir şey. Hiçbir şey görmedik. Aynen.
Teşekkür ederim.
Yani daha görmedim böyle bir memnuniyet. Yemin ederim sana. Yani hiçbir şey yok. Ne ticarette, yani o 50 yaşındayım. Bütün yaşamım ticaretin içine geçti. Her alanda böyle bir şey görmedim. Ya bu ciddiyet ya da bu dürüstlük, bu güzellik görmedim ya. Harbi.
Teşekkür ederiz. Sağ olun Mehmet abiciğim.
Ben teşekkür ederim.